Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ama sahtesini. Yine de Minecraft'ta şöyle bir şey yapacağız. Size bir ev göstereceğim. Pek gerçekçi olmayabilir. Fakir evi yapmaya çalış çalışacağım zaten. Geçen ben çok uğraştım bu fakir evi yapmak için. En az bir iki üç saat falan uğraşmıştım. Şimdi Minecraft Master'ımıza girelim. Evet arkadaşlar, en son evimi yapıyordum. Creative modda. Hızlıca şey bekleyin arkadaşlar. Şöyle uyuyalım bakalım. Arkadaşlar önce şuradan size göstermek istediğim çok güzel bir gizli alan var. Öncelikle dışarıyı göstereyim size. Şöyle burada ne kardeş? Ne arıyorsun burada? İnek. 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 Bay bay. <laughs> Arkadaşlar neyse. Şimdi ben şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada. Bu oyunda her harf olmadığı için ayakkabani cigar buraya. Hoş geldiniz buraya. Şurada paspaslarımız arkadaşlar. Şöyle şunları kırınca size bunları niye kırdığımı şimdi söyleyeceğim. Bunları niye böyle yaptığımı size söyleyeceğim şimdi. Bunları böyle yaptım çünkü ben buraya aslında bir tarla kurmuştum. Sonra tarlaya arka bahçe yapmaya karar verdim. İşte öyle. Şimdi buraya şöyle ayakkabılarımı falan çıkartıyorum. Ayakkabımı çıkarttım buraya, görüyorsunuz. Fakir bir ev yaptım şöyle buraya. Görüyorsunuz şurada birazcık şey yemekler falan var. Sonra şuraya geçelim bakalım. İşte arkadaşlar videonun en heyecanlı yeri burası olacak. Şöyle şurada fırın falan var. Bunlar heyecanlı falan değil. Arkadaşlar şimdi en hızlı, en heyecanlı yer geliyor. Eğer videoyu sever, eğer gizli yeri severseniz videoma like atmayı unutmayınız. Ve işte geliyor. Böyle bir halı falan yaptım şuraya. Kimse göremesin diye. Şöyle buradan çıkamadığım için halı falan uçarak geçiyorum. Şöyle sanki fakirmişim gibi davranacak ama şurada arkadaşlar fakir olmadığımın kanıtı var. Bekleyin, şimdi burası tam şey olduğu için şuraya şöyle işime yaramayan eşyaları atıyorum, sonra da geri kapatıyorum. Şöyle bir tane aklıma bir şey geldi. Bay bay. <laughs> Tamam, şu bifteyi atalım. Bay bay.
Başka ne atsam ne atsam işe yaramayan bir şeyler. Bekleyin arkadaşlar. Pumpkin pie. Bir dakika arkadaşlar, ben yemeklere falan bakacağım. Şöyle ne yemekleri varmış. Hmm, bal kabağı var. Nerede? Bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı, bal kabağı. Görenler varsa çift tıklasın arkadaşlar. Yokmuş. Kapatayım şurayı. Neyse arkadaşlar. Şimdi survival modda ölüm, hiç büyüm olmadan ölümsüz olduğum bir köye gideceğim. Zombiler de falan gelmiyor ya da. Herhalde ondan ölümsüzüm. <laughs> Bir sürü zümrütüm oldu ama köylülerle takas edemiyorum. Bugün onlarla takas etmeye deneyecektim zaten. Şöyle kıralım şunu. Şimdi hızlıca yeni şeye buna girelim. Oyna diyelim. İşte köydeki oyunumuz. Şimdi size evi göstereceğim arkadaşlar. Böyle zaten bir şey olmadığı için saçma sapan topraktan da malzemelerim de boş gelmesin diye topraktan bir ev yaptım. Şöyle gitmem gerekiyor öncelikle o eve. İşte arkadaşlar şöyle çıkalım. İşte burası demirci arkadaşlar. Zümrüt olan ne bulduysam hepsini bu demirciden buldum. Sağ olsun. Arkadaşlar şimdi, şimdi burada sandık yok ya. Olmasının çok güzel nedeni var. Ben yanlışlıkla şey sandığı çaldım. Bir de yanlışlıkla şey ben demirciyi hırsız köylü sanıp <laughs> öldürdüm. Şimdi arkadaşlar size çok garip bir şey göstereceğim. Sandığımızda böyle şeyler var ya, bakın şimdi. Üç tane zümrütümüzü aldım. Şimdi bunu köylülere takas etmeye götüreceğim. Bir köylü bulabilirsem tabii ki. Şöyle size bir köylü ararken, köylüler neredesiniz? Köylüler neredesiniz? Duymadılar herhalde. Neyse dur, be dur bekleyin, ben köylüleri hemen bulurum. Köylüleri bulmakta çok iyiyimdir. Şöyle önce arkadaşlar en başta ben bir ev sahip, ev mi sahiplensem ya? Böyle ben ev yapmaya falan uğraşamam. Ah, ben çok tembel değilim aslında arkadaşlar ama böyle canım niyeyse bir istek istemişti böyle. Ama sonra bir sürü malzemem olunca yok ya ev yapmak daha iyi diye düşündüm ve ev yaptım. Uf, yes, bir tane köylü buldum. Köylüler de neyse köylüler bir abi uzaklaşmış ha. Neyse şu köylüye ben şöyle basılı tutayım. Takas edecek mi acaba bana bir şeyler?
Ee, bu köylü niye bana bir şeyler yapmıyor? Bekleyin, sağ tıklayalım şöyle. Sağ tıklayalım, sol tıklayalım, uzun tıklayalım, tıklayalım. Zümrütlerimizi alalım. Yeniden tıklayalım. Tıkla, tıkla, tıkla. Tıkla. Basılı tut. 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 Lan bir dakika, ben niye tıklayamıyorum? Tamam, bu doktor olduğu için olabilir. Şu köylülere deneyeceğim. Bir daha adı köylüye deneyeceğim. Ya da yok şunu deneyeyim ya. Şu köylüye. Nasıl bir şeyler kazanıyor muymuş? Bu köy bayağı fakir ya. Kanka, ajan köylü. Duymadı ya. Neyse ben öldüreceğim. Neyse ben kimseyi öldürmeden şöyle geri köyüme döneceğim. Bu köylüyü takip ederek köyüme dönebilirim. Köyümün nerede olduğunu Allah'tan biliyorum. Bilmesem fena olurdu. Şimdi köylümün yerini bildiğim için şöyle gidelim bakalım. Kaç kere süt içtim. Bir türlü ölümsüzlüğüm geçmedi. Aç da değilim. Hiç. Şöyle zıppa.
Ekrem mi oldu?
Evet arkadaşlar. Şimdi yeniden evime gireceğim. Camı da kırmıştım ya. <laughs> Şöyle çıkalım bakalım. Demircide de ateş vardı. Ben onu söndürdüm yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar, yanlışlıkla. Sakın bilerek yaptığımı düşünmeyin. Ya sus. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yer bulmam gerekiyor benim. Ölebileceğim. Amacım ölmek ama şöyle ölmek. Biri bana böyle eşyalarım olmadan ölmek istiyorum ama o zaman da X P'lerim gider. Arkadaşlar neyse, şimdi ben evime geri gideceğim. Bu, bu köyde hiçbir köylü işe yaramıyor. Zaten oyunda çakma olduğu için. Arkadaşlar böyle etrafa bakalım bakalım. Acaba aşağı şöyle atlasam. Allah bismillah. Olmadı. Neyse ben tekrar evime gideyim. Neyse şimdi arkadaşlar ben aslında ev benim siz çok küçük diyorsunuz ama bilmediğiniz bir şey var. Bu köydeki en büyük ev var ya şimdi. O ev aslında benim. Göstereyim mi?
Çok okumayı sevdiğim biri olduğum için de görüyorsunuz. Kitapları şöyle şöyle yatağımı hemen yanına koydum. Geceleyin zaten çıkıyor.